Bismillahirrahmanirrahim. Nizamettin Demir ismindeki kardeşimiz yazıyor. kırk beşinci soru. Esselamu Aleyküm Fikrettin kardeş. Ve aleykümselam kardeşim. Size bir mesajım mesaj atmıştım. Ee, bu ikinci mesajım olacak. Bazı hocalarımız için reddiye videoları yapmışsınız. Bazılarını izledim. Allah-u Teala razı olsun. Ebu Bekir Sifil Hoca için de bir reddiye yapmışsınız. O reddiye için de e, merhum Mevdudi rahmetullah aleyh için, Seyyid Kutup rahmetullah aleyh için ve Hüsnü Aktaş hocamız için alim değiller dediğinizi e, dediğini aktarıyorsunuz. Sifil'in bu sözlerin kaynağı nedir? Ya da bu yazıyı bize gönderme imkanınız var mı? Gönderebilirseniz çok memnun olurum. Allah-u Teala'ya emanet olunuz. Nizamettin Demir kardeşim, e, bir yazı değil bu. YouTube konuşması bu. E, Ebu Bekir Sifil e, hocanın e, bu insanların ismini zikrettiği, belki başlığını da unuttum yani. E, tekfirle ilgili bir konu konuşuyordu. Yani tekfircilik var mıdır? İşte kimler tekfir edilir şeklinde bir videoydu. Allahu alem. Efendime söyleyeyim. O videonun iç konuşmasının içindeki cümlelerinden bir kısmı burası. Ya bunlar alim değildir diyor. Mevdudi alim değildir. Seyyid Kutup alim değildir. Efendime söyleyeyim e, Hüsnü Aktaş alim değildir diyor. Efendime söyleyeyim dolayısıyla, dolayısıyla bunların görüş ve düşüncelerini biz de okuluk zamanında istifade ettik diyor. Bunlar çok kıymetli, değerli yazarlardır. Efendime söyleyeyim araştırmacılardır. Hatta ilim ehlidirler filan ama bunlar alim değildirler. Ebu Bekir Sifil eğer şu manada söylüyorsa ben de katılıyorum. Yani bir İmam Ebu Hanife, bir İmam Şafii, İmam Malik, İbn Teymiye, İbn Kayyim gibi alim değildirler diyorsa tabii ki dünya alem bunu bilir zaten. Bu insanlar da zaten böyle olduklarını iddia etmezler. Ama Türkiye'de mesela Hüsnü Aktaş ismi geçtiği için söylüyorum. Türkiye'de en iyi yetişmiş hocalardan bir tanesi Hüsnü Aktaş'tır. Bazı konularda aynı şeyleri düşünmesek de bazı konular diyorum bak. O konuların dışında birçok şeyde aynı düşünürüz. Aynı düşünmesek de önemli değil. Kendisini yetiştirmiş bir insandır kardeşim. Yetişmişlik başka bir şeydir. Benimle bir şeyi aynı şekilde düşünmesi ya da düşünmemesi daha başkadır inşallah. Ve selamu aleyküm ve rahmetullah.